Dizi filmleri izlerken hiç bunların ekonomisini, finansal yapısını inceleme fırsatın oldu mu? Mesela dünyada en çok dizi ihraç eden ülkenin Amerika olduğunu, ikincisinin ise Türkiye olduğunu hiç duymuş muydun? İlk ihracatımızı Rusya'ya Çalı Kuşu dizisiyle yaptıktan sonra ard arda gelen ihracatlarımızla 156 tane ülkede izleniyoruz. Dizi filmler neden önemli? Bana ne deme sakın. Çünkü dizi filmlerde ürün yerleştirmeler var. O ürün yerleştirmelerle ürünler çok hızlı bir şekilde satış haline dönüşüyor. Sen ürün yerleştirecek herhangi bir şey üretmiyorum ki diyorsan eğer, o zaman dizi filmlerinde kullanılan ürünleri bir takip et. Kendine pazar arıyorsan o marka olmasa bile. Mesela Diriliş Ertuğrul gibi dizilerin Orta Doğu'da çok izlendiğini, son zamanlarda İspanyolların da bizim dizilerimizi izlerken o küçük bardaklarda içtiğimiz kırmızı şey neydi diye sorarak çay bardağı kültürünün İspanya'da gelişmeye başladığını hiç duymuş muydun? Yani belki de İspanya'ya, İtalya'ya bizim küçük çay bardaklarımızı pazarlamak için fırsatın olacak. Dizi filmlere hangi yönden bakıyordun? Şimdi tekrar bir düşün istersen. Dizi film ihracatı o kadar yüksek ki 600 milyon dolar hedefleniyor. Yani aslına bakarsan Niğde'den, Nevşehir'den, yani koskoca ilin, şehrinin toplam ihracatından daha büyük ihracat dizi film pazarında var. Hal böyle olunca dünyanın çeşitli ülkelerinde izlenmeye başlayınca hangi ürünler dizilerin içerisinde yer alıyorsa sen de o ürünlerin pazarlanmasında yer bulabileceğini dikkate al istersen.